Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu sefer size satranç konulu bir fıkra anlatmak istiyorum. Eski zamanlarda Philidor Usta adında çok güçlü bir satranç oyuncusu varmış. Philidor Usta çok ünlü de bir opera bestekarıymış. Dünyanın her yerinden onunla satranç oynamak için kapısının önüne gelenler vardı. Philidor Usta yoğunluğundan dolayı herkesle oynayamayacağı için aklına bir fikir gelmiş. Philidor'un bir maymunu vardı. Maymununa satranç öğretmeye karar vermiş. Günün birinde çok uzak ülkeden çok iddialı bir oyuncu Philidor'un kapısını çalmış. Kapısına bakan hizmetçisi Philidor'un şu an çok meşgul olduğunu, başka bir zaman gelmesini istemiş. Uzaklardan gelen misafir bunun imkansız olduğunu, Philidor'un namını duyduğunu ve onunla oynamadan buradan gitmeyeceğini söylemiş. Hizmetçi çaresizce bekleyin beyefendi demiş ve Philidor'un yanına gitmiş. Durumu anlatmış. Philidor Usta da hizmetçisine demiş ki, benim yoğunluğumu görüyorsun. Git yarın gelmesini iste. Hizmetçi çaresiz tekrar kapının önüne misafire aynısını söylemiş. Misafir çok inatçı, asla buradan ayrılmayacağını, Philidor Usta kapıyı açmazsa sabaha kadar kapısının önünde kalacağını söylemiş. Hizmetçi tekrar aynı şekilde Philidor'un yanına gelmiş ve misafirin durumunu anlatmış. Philidor da şunu söyle misafire demiş. Benim bir maymunum var. Onu yenerse benimle oynamaya hak kazanır demiş. Hizmetçi tekrar kapının önüne gelip Philidor'un söylediği şeyi iletmiş. Misafir çıldırmış. Nasıl olur? Ben Philidor Usta'nın namını duydum. Philidor Usta manyağın teki mi? Nasıl benimle maymununu oynatmak ister? Hem maymun nasıl satranç oynar? Kapıyı sert bir şekilde çalıp huzursuzluk yaratan misafirin imdadına Philidor geldi. Beyefendi, ne istiyorsunuz? Philidor Usta, ben çok uzaklardan geldim ve sizin namınızı duydum. Sizinle oynamak için bana bir şans tanıyın. Ama ben şartımı söyledim dedi. Nasıl olur da maymunumla oynamayı teklif edersin? Maymun satrancı bilir mi hem? Siz kafayı mı sıyırdınız Philidor Usta? Ben anlamam demiş Philidor Usta. Maymunumu yenersen benimle oynamaya hak kazanırsın. Çok uzaklardan gelen misafir çaresizce bu teklifi kabul etmiş ve içeri almışlar.
Maymunla misafir bir odada satranç takımının önünde oynarken Filidor Usta da diğer odada işinin başına koyulmuş. Bir zaman sonra maymundan bir çığlık, aman Allah'ım, Filidor maymuna yetişmiş. Neler görüyor? Maymun evin yüksek bir yerine misafirden kaçarak buluyor. Ne oldu diyor misafire. Misafir olayın şokuyla, ya kusura bakma, ben maymunun satranç oynadığını bilmiyordum. Bu kadar iyi oynayabileceğini bilmiyordum. Mat oldum, birden kendimden geçtim. Maymunu boğazladım. Ama inanın kendimde değildim. Kusuruma bakmayın. Maymun zavallı korkuyla ev sahibine bakıyor. Misafir maymuna bir şans daha vermesini istiyor. Bir kez daha oynasın benimle. Bu sefer gerçek gücümü göstereceğim. Tabii ki maymunun canı yanmış. Maymun yanaşmıyor. İnatçı misafir yalvarıyor. Diyor ki hatta bu sefer istiyorsanız Filidor Ustam siz de izleyin. Görün bir şey yapmayacağım. Filidor Usta maymunuyla göz göze gelip bir kez daha şans tanıyorlar misafire. Bu sefer aynı odadan oyunu birkaç metre öteden izliyor Filidor Usta. Maç devam ederken maymun daha oyun bitmeden hızlıca oradan uzaklaşırken misafir diyor ki bakın Filidor Usta, gördünüz ben bir şey yapmadım, maymuna zarar vermedim. Görün kaçtı, benim ne suçum var? Tabii ki Filidor Usta az çok olayı tahmin ederek masaya yaklaşınca maymunun iki hamle sonra matını göreceği, matını gördüğünü görüp maymun mat etmeden, dayak yemeden, zarar görmeden e, kaçıyor sevgili dostlarım. E, evet, bu tabii ki e, bir fıkra. Umarım beğendiniz bu fıkrayı. Görüşmek üzere.